Yıldızlara yükselmiş.
Yıldızlara mı yükselmiş? Ne diyor tam okuyamıyorum ben.
Okunacak bir şey yok zaten ya. Bakmalık bu. Hani Recep İvedik diyor ya okumalık kitap var mı diye. Bu bakmalık bu. Böyle çünkü buna bakarken şoka giriyorsun.
Ne diyor?
Okuyacak dermanın kalmıyor. Kırmızı fularlı kız Gezi'nin içimizi ısıtan en güzel gülüşlü meleği Rakka önünde toprağa düşüp, Rakka önünde toprağa düşüp yıldızlara yükselerek içimizi yine yaktı.
Of, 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 of. Yıldızlara yükseldi.
Ya.
Ah şu ışıklar içinde yatsınlar, yıldızlara yükselmek ve üzerine yıldızlar yağsını ben samimiyetle söylüyorum. Bu hangi dine ait bu? Bu Cengiz Müslüman mı? Ha, soracağım, düz soracağım. Düz soruyorum, kızmayın. Bu kız Müslüman mı? Bak, ay bir dakika. Temenni abi. Yani ben 2, 3 dil konuşan bir adamım. Türkçe dahil tabii. Şimdi ben bu her dilde bir şey vardır. Hapşırırsın işte bir şey God bless you dersin bilmem ne.
God bless you ne?
İşte bu Müslüman elhamdülillah der.
Çok yaşa diyen olur.
Yarhamukallah denir. Bilmem. Bir şey soracağım. Bu yıldızları nasıl, bu yıldızları yağmak ne demek abi?
Yıldızlara yükselmek.
Işıkta. Yıldıza yükselmek var. Bir de şey var. Yıldıza yükselmek var. Yıldızlara yükselmiş. Bu. Bir ikincisi şey var. Üzerine yıldızlar yağsın var. Bazen yükseliyorsun, bazen yağıyor. <laughs> İşin enteresan tarafı. Bizi gösterebilir artık.
Işıklar içinde.
Yani bu anladık bunun ne olduğunu. Şimdi Cengiz Çandar diyor ki üzerine işte yıldızlara yükselmiş bu kız. Bak şimdi aslında ben başka bir sosyal sorundan bahsediyorum şimdi. Mesela artık geçti gitti, yıldızlara mı yükseldi? Nereye gitti bilmiyorum. Benim bildiğim gömdüler bunu. Aşağıda sonuçta bir yerde yatıyor.
Gömüp gömlekleri bilmiyoruz.
Belki de parçalandı, bilemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu Müslümanları bu şekilde temenni, yani Müslümansan dağıtmayacağım.
Ya bu konuyu dağıtmaya boş ver.
Mübarek Ramazan'dayız.
Ha, dağıtmayacağız.
Cengiz Çandar'dayım ben şu anda.
Çandarlı. Ha.
Yıldıza yükselmek ne demek abi? Yani bu çok fazla film mi seyrediyorsun? Çizgi filmlerde mi var?
Onların inanışı demek ki.
Böyle hani melek takılıyor yukarı. Nasıl inanış abi bu? Müslüman, İslam'da yok böyle bir şey.
Ya bilmiyoruz biz kimin hangi dinden olduğunu hocam.
Ha Cengiz Müslüman mı? Onu soruyorum.
Bilmiyorum ama bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yani.
Şimdi bana diyorlar ki evet seni ilgilendirmez.
Hani laf olsun diye bilmiyorum.
Arkadaş ilgilendirir. Her şeyin bir adabı var. Cenaze varsa cenaze alkışlanmaz. Mum da dikilmez. Müslüman cenazesi eğer. Efendim birisi ölünce bunun bir rahmeti vardır. Bilmem ne. Yıldıza yükselinmez, aşağı inilmez. Öyle mi? Işıklar içinde yatsın ne demek ya? Işık ne yani?
Biliyorsun yani
Işıklar içinde yatsın var bir de. Işık nedir abi?
sınır şuydu. Sen yıldızlara yükselmek diyorsun. Sınır şuydu Cengiz Çandar için.
Kozmozlar içinde yatsın.
Şehit ilan edecekti.
Edemedi. Orada kaldı.
Ha yani o sınırda kaldı.
O mertebeyi de bu şekilde konuşmalımı çok çok sinirleniyorum.
Öyle oluyor. Şehit. Şehit diyorlar. Ne diyecekler?
Yani işte bu şehitin bir dinde bir karşılığı, bir ağırlığı var. Ama bu kırmızı fularlı için neyse mevzu dediğin gibi. Şimdi biz de haddimize değil, oturup da fetva verecek halim yok ama onun için sormaya hakkı var en azından Müslüman olarak da. Yıldıza yükseldi, aşağı indi. Ben de söyleyince bana ışıklar içinde yatsın Türkan Saylan diyorum. Bak gene dalga geçiyor. Abi ışıkta bak yıldıza yükseliyor, ışıklar yatıyor. İşiniz öyle ışık, yıldız, inçik. Hiç gömülmüyor bunlar yani. Hep tepelerde geziyorlar. Ya abi şaka değil ya, böyle niyetin senin bu. Tamam iyi. Işıklar toprağı bol olsun. Işıkları yıldızı mı yağıyor? Türkan Saylan da kozmosu bol olsun. Ne diyelim?
Tamam, Türkan Saylan'a geldi gene.
Fazla.
Çandar'la Halil'e geri dönelim.
Çandarlı Halil de işte ona o benzer bir tip bir şey söylemiş burada. Yıldızı.
Ne diyeceksin ki?
Bir şey söyleyeceğim sadece.
Ya bir teröristi kutsamış, ne diyeyim abi? Tamam, bu cümleyi olan yorumu bitireyim. Gereksiz konuştum 5-10 dakika. Gerekli tek cümle söyleyeyim. Bu Cengiz Çandar bir teröristi sevgiyle bağrına basan garip bir adam.
Oruçlusun diye böyle oluyor değil mi?
Bu kadar <laughs> söyleyeyim. Arayı sen doldur.
Ne şanslısınız.
Boşluk bırakınca
Hikmet Genç'in oruçlu gününe denk geldiniz. Ne şanslısınız.
terörist şimdi çıktı bu yaşta, Allah kimseyi Cengiz Çandar'ı hale düşürmesin.
Tamam yeter.
Yani gazetecisin bu ya belli bir yaşa geldikten sonra yok fularlı kız diye yükseldi. Kafayı yemiş durumdasın. Her şeyi kaybetmiş durumdasın. İki paralı kalmamış senin toplumdaki itibarın. Gazeteci değil, sokakta görseler tanımazlar sana, başka bir şey yaparlar. Ya buradan bir şey söyle. Ne oldu? O yükselmiş bilmem ne. Allah'ın teröristi. Orada savaşa gitmiş. Kendi uğrunda yattığı şey neyse. Ölmüş, içimizi ısıtmış melek falan filan diyor hala. Bayağı bildiğin terörist ya. PKK'ya katılmış, Karayılan'da fotoğraf çektirmiş, gelmiş, içini ısıtan melek. Vallahi bilmiyorum. Allah akıl fikir versin. Ben bazen inanamıyorum. Yani bu yaşadıklarımızın şaka gibi yani bunlar.
Asıl korkunç olan ne biliyor musun? Bu Cengiz Çandar, Hasan Cemal tayfası var ya.
Acınacak durumdalar ama biraz da sanki.
Evet. Bu Cengiz Çandar, Hasan Cemal tayfası falan var ya.
Biraz da tedavi etmek lazım.
Bilmiyorum onların tedavilik durumlarını ama şimdi bu tür hadiseler vesilesiyle bunların gerçek yüzüyle tanışıyoruz biz. Oysa bundan 8-10 sene önce 8-10 sene önce biz bu adamların bu süreçte barışa katkı sağlayabilecek tezler üreten entelektüeller olduğunu zannediyorduk.
İşte bu. İşte bu. Bu sabah aklıma geldi söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeyim.
Ona inandırmışlardı kamuoyunu.
Bir de bir şey söyleyeyim mi ya? Bir insanda çizgi lazım, çizgi. Şimdi bu adam sabit lazım, bir omurga lazım.
Sabit, sabit lazım.
Bu çok standart klişedir ama her zaman işe yarar. Cengiz Çandar, Hasan Cemal, Ergun Babahan. Şimdi isimler dışında başka bir şey söyleyeceğim ki kızmasınlar, dava falan açmasınlar. Ya böyle şey ekmeğini, yularını şeyini veriyorsun, mamasını. Tamam mı? Ekmeğini işte hani köpeğe verir gibi. İstediği gibi havlıyor insanlar. İstediği gibi havlıyor. Yani diyorsun ki şuraya havla, oraya havlıyorlar. Mesela genel yönetmen oluyorsun. Alıyorsun şu kadar para, çok iyi. Gazetede köşe yazısı sana diyorlar ki baş yazarsın. Yılların gazetecisi. O nedir o anda gazetenin çizgisi, o gün ne yapması gerekiyor?
Hükümeti destekliyor.
Erdoğan'a kötü bakmayacaksın. Arada bir şu projeyi destekleyeceksin falan. Tamam baba, ver 30 bin lira ayda 50 bin lira maaş. Bazılarının mesela bazı şu anda gazeteci eskisi, eski köşe yazarları, hatta bazı eski genel yönetmenlerin hayatlarına baktığın zaman inanamıyorsun yani. Düpedüz mezhepsel ırkçı şeyi yapan, fetişist yapan, o şey hareketleri çeken bir ismini söylemeyeyim şimdi, gene ağzıma göre gidiyor, geri geliyor. Bazı insanlar gelmişler o zamanlar hükümet ne kadar cici, Erdoğan ne kadar iyi, çok güzel şeyler oluyor, Türkiye böyle gelişir, yıllarca biz bunu yapamadık, bak bravo diyen adamların tamamı bugün Bir bakıyorsun o 4-5 sene önce işler alakalı kesilmiş, tam tersine yazılar yazmışlar. Bazıları kaçak, bazıları kıyıda köşede, bazıları durup kafayı çekip çekip gece bir tweet atıyor. Yani bu hale geliyorsun, çok acı bir şey bu yani. Kardeşim ya, herkesin değeri vardır, her şey paraya satın alınır diye yola çıkıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Bazı şeylerin değeri yoktur.
Değil mi?
Yani parayla her şey olmaz yani.
Aynen.
Satmayın kendinizi, ne olduğunuzu baştan söyleseydiniz keşke. Böyle rezil duruma düşmezsin yani.
Değil mi? Gezi'nin yıl dönümünde kaybettiler göklere, yıldızlara yükselen meleklerini.
Yıldızlara yükseliyor, evet.
İnşallah bir de yıldızlar yağar tepelerine.
Yıldızlar yağıyor diye biliyorduk. Bu da yukarı çıkıyor.
Bir de bunu şimdi belgeselini çekerler. Kırmızı fularlı kız diye böyle kırlarda bayırlarda coşarken oynarken tam olur.
Tabii. Aynen. Vallahi akşam buraya haber, bak akşam da haberini yapmış.
Dünyaya
Kırmızı fularlı terörist öldü.
bu kadar basit.
Bu kadar.
Ben size söyleyeyim mi?
Artık göğe mi çıktı, aşağı mı gömdüler bilmiyorum.
Haber kıymeti de bence haber kıymeti de yok da. Yani hiçbir haber, zerre kadar haber kıymeti yok yani.
Kıymeti yok ama bu geziciler, bu gezi zekası.
Yani bu bizim hayır şu, bu kırmızı fularlı teröristin ölümü bizim açımızdan Silahlı Kuvvetlerin her gün verdiği bir rapor var ya, Silahlı Kuvvetler'den yapılan bir açıklama var ya, bir PKK'da ölü ele geçirilen şey bu kadar yani.
Ha. Aynen, bravo. Ha. Aynen ha işte. Biz de geçenlerde öldürmüştük böyle bunlardan, değil mi?
Sincar'a gidiyoruz 10 kelle, Karaçok'a gidiyoruz 40 kelle, onlardan biri işte.
Tabii tabii.
Türk Silahlı Kuvvetleri yapmamış da orada işte Özgür Suriye Ordusu yapmış, DAEŞ yapmış, bölge şartları gereği kimle karşı karşıya gelmezse o yapmış.
Sincar'da ha. Terörist teröristi vurmuş.
Terörist teröristi vurmuş.
Tamam.
Yani bizim açımızdan yani kaç DAEŞ'linin ölümü gazetelere haber oluyor da PKK'lının ölümü haber oldu gazetelere.
Biz zaten bize doğru biz ki bizim için fark yok.
Hiç.
Aynen.
Canı cehenneme yani.